Bodrum'da düzenlenen uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan 4 kişi tutuklandı. Bir ihbarı değerlendiren Muğla Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Bodrum Grup Amirliği ekiplerince 4 ay sürdürülen çalışma sonucunda uyuşturucu madde ticareti yaptıkları iddiasıyla gözaltına alınan FP, MD, FT ve MO, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Zanlılar çıkarıldıkları mahkemece uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklandı.
Suçlu olduğu kesinleşmiş değil ki. Nasıl vereceksin? Veremezsin.
Bodrum kent merkezinde düzenlenen operasyonda satışa hazır hale getirilmiş 600 gram esrar ele geçirilmişti.